Edirne F tipi kapalı cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş, 2015 yılında Rusya ziyaretinden dönüşte Atatürk Havalimanı'nda açıklamalarda bulunmuştu. Demirtaş, Rusya'nın uçağının düşürülmesinin Türkiye'ye tek bir tane faydasını söylesinler, ben özür dileyeceğim, demişti. Demirtaş ardından Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin politikasını eleştirip Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yüklenmişti. Demirtaş, ülkeye ihanet ettiler, millete ihanet ettiler, teraneleriyle kendi hatalarını örtemezler. Çaldığınız, çırptığınız, bu ülkeye ihanet ettiğinizin haddi hesabı yok, şimdi bunları örtmek için büyük laflar ederek, yarın öbür gün yutacakları büyük laflar ederek, bugün bizim üzerimizden kendi hatalarını kapatmaya çalışıyorlar, diye konuşmuştu. 6 yıl önceki sözleri üzerine hapis cezası verildi. Demirtaş bu sözleri 2015 yılında söylemişti. Erdoğan ve dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'na hakaret ettiği iddiasıyla da Demirtaş hakkında dava açılmıştı. Dün ise Edirne F tipi kapalı cezaevinde tutuklu bulunan Demirtaş'a, Bakırköy 46. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından 6 yıl önceki sözleri nedeniyle 3 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Sebep ise Cumhurbaşkanı'na hakaretti. Erdoğan'a hırsız göndermesi yapmıştı. Takvimler geriye sarıldığında ise Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP'nin Erdoğan ve Adalet ve Kalkınma Partisi için çok sert ifadeler kullandığı görüldü. Bir dönem muhalefet kanadında olan MHP'nin lideri Devlet Bahçeli, 17-25 Aralık 2013 tarihinde düzenlenen operasyonların birinci yıl dönümünde Erdoğan'a sert sözlerle yüklenmişti. Erdoğan ve AKP'ye seslenen Bahçeli, rüşveti ve hırsızlığı anlatacağız, demişti. Yine Bahçeli, 2015 yılında Yozgat'ta yaptığı konuşmasında, kara paracılar, altın kaçakçıları, imar vurguncuları, arazi yağmacıları, ihale mafyaları, kul hakkını çalan şerefsizler AKP'le fazlasıyla mutludur, demiş ve Erdoğan'ı işaret etmişti. Yine Bahçeli, Kanal İstanbul projesi üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi ve Erdoğan'a seslenmiş, bu bir soygun projesidir, demişti. Demirtaş'ın avukatı, Bahçeli'nin de ceza almasını istemeyiz. Demirtaş'ın avukatı Ramazan Demir, 6 yıl önce yapılan eleştiri nedeniyle Cumhurbaşkanı'na hakaretten hapis cezası verilmesine tepki gösterdi. Konuyla ilgili Cumhuriyet'e açıklamalarda bulunan Ramazan Demir, ifade özgürlüğünden yana olduklarını, hapis cezasını kabul edilebilir olmadığını söyledi.
Bahçeli'nin de Adalet ve Kalkınma Partisi ile Erdoğan'a benzer eleştirilerde bulunduğunun altını çizen Demir, aynı durumdaki siyasetçilere farklı davranılıyor. Biz ifade özgürlüğünden yanayız. Neden Bahçeli de yargılanmadı demeyiz diye konuştu. Hapis cezasının Demirtaş'ın şahsından dolayı verildiğini söyleyen Demir, bu kararın adalet duygusunu yerle bir ettiğini söyledi. Demir şöyle devam etti, Demirtaş'a yönelik siyasi ve özel bir kasıt ile başlatılan soruşturmalar ve açılan davalar hukuk güvenliğini ortadan kaldırmaktır. Bahçeli'nin dediklerine katlanan ama Demirtaş'ın dediklerine katlanamayan Cumhurbaşkanı mı olur? AİHM'in 18. madde ihlal gerekçesinde ifade ettiği durumlar aynen devam ettiriliyor. Demirtaş'a özel hukuk uygulanıyor ve bunun da adına yargılama deniyor. Öte yandan Selahattin Demirtaş'ın İstanbul'da 2013 yılında düzenlenen Nevruz etkinliğinde yaptığı konuşma nedeniyle terör örgütü propagandası suçundan verilen 4 yıl 8 aylık hapis cezası bulunuyor. Erdoğan, Demirtaş'ı eleştirdi, bunlar Yavuz hırsız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı eleştirerek, güya parlamentoda olan bir siyasi parti, bunu devlet yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı eleştirerek, güya parlamentoda olan bir siyasi parti, bunu devlet yaptı. Katil devlet diyor, bunu saray yaptı diyor. Faturayı buraya kesmeye kalkıyor. Niye? Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış. Bunlar Yavuz hırsız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Afyonkarahisar, Ankara, Ağrı, Ardahan, Bingöl, Çanakkale, Kars, Trabzon, Rize, Bayburt, Antalya, Şanlıurfa ve İstanbul'dan gelen muhtarlarla 13. Muhtarlar Buluşması dolayısıyla bir araya geldi. Muhtarlara hitap eden Erdoğan, ziyaret ettiğimiz illerdeki vatandaşlarımız ve burada bir araya geldiğimiz kardeşlerimiz haklı olarak bize şunu soruyor, ne olacak bu terörün sonu? Hepsine verdiğim cevabı bugün burada muhtar kardeşlerime açıkça tekrar ediyorum. Her şeyden önce Türkiye'nin bugün yaşadığı sorun etnik ve mezhep kökenli bir sorun değildir. Sorunumuz terör sorunudur. Terör örgütünün zulmüne en çok maruz kalan, en çok can kaybeden, en çok sıkıntı çeken hiç şüphesiz bölgedeki Kürt kardeşlerimdir. Terör sorununun çözümü bu kardeşlerimin önündeki en büyük sorundur. Bu da terör sorununun çözümünden geçmektedir. Ama ben şimdi diyorum ki bölgedeki Kürt kardeşlerim de terör örgütüne karşı tavrını koymalıdır. Öleceksek bir kere ölelim ama adam gibi ölelim diye konuştu. 1 Kasım'dan sonra terör operasyonları devam edecek.
Bölgede terör örgütüne destek verenlerin, teröristleri evlerinde saklayanların olduğunu belirten Erdoğan, şunları söyledi. Ama bunların sayısı çok az. Üstelik terör örgütünün hem içinde faaliyet gösteren hem de destekçileri arasında her etnik kökenden insan bulunuyor. Yurt içi, yurt dışı. Dolayısıyla terör örgütünü bölge insanıyla özdeş hale getirmek kadar yanlış bir davranış olamaz. Tam tersine bölge insanı, bu süreçte gösterdiği vakur tavrıyla tercihinin birlikten, beraberlikten, ortak bir gelecekten yana olduğunu göstermiştir. Son dönemde yaşadığımız bu hadiselerin ülkemize en büyük kazanımı işte bu birlikte yaşama iradesinin bir kez daha ve güçlü şekilde ortaya çıkmış olmasıdır. Dolayısıyla bundan sonra işimiz Allah'ın izniyle daha kolaydır. Yapılması gerekenin terör karşısında ilkeli duruşumuzu, kararlı ve dirayetli bir şekilde devam ettirmek olduğunu anlatan Erdoğan, sözlerini şöyle sürdürdü: Ne diyoruz, terör örgütü tüm silahlarını bırakan, bırakmak da yetmez, toprağa gömüp üzerine beton dökene, tüm elemanlarını topraklarımız dışına çıkartana kadar bu mücadele sürecektir. Kimse bizden rehavet beklemesin, kimse bizden buna ara vereceğimizi beklemesin. Kesinlikle hedef sadece 1 Kasım'da değil, ha onu biliniz. 1 Kasım'a kadar da 1 Kasım'dan sonra da aynen bu operasyonlarımız devam edecektir. Tüm terör örgütlerine karşı devam edecektir. Yavuz hırsız sahibini bastırırmış, bunlar Yavuz hırsız. Erdoğan, Diyarbakır'da bu sabah DAEŞ terör örgütüne karşı düzenlenen operasyonlara işaret ederek şunları söyledi: Bizim için PKK farklı, DAEŞ farklı, DHKPC farklı, PYD farklı değil, hepsi aynı bunların. Garın önünde olan terör eylemini bunlar ortaklaşa yapmışlardır, bunu böyle biliniz. Fakat terör örgütünü arkasına alan siyasi partinin kalkıp da daha ilk anda katil devlet demesini anlıyorsunuz değil mi? HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı eleştiren Erdoğan, sözlerini şöyle eleştirdi: İşte bu güya parlamentoda olan bir siyasi parti, bunu devlet yaptı. Katil devlet diyor, bunu saray yaptı diyor. Faturayı buraya kesmeye kalkıyor. Niye? Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış. Bunlar Yavuz hırsız. Biz de diyoruz ki biz hep beraber el ele vereceğiz. Devlet, Allah'ın izniyle hiçbir zaman bunların bu iftiralarına prim vermeyecek, bunların bedelini de ağır ödeyecekler. Zaten ödüyorlar. Şu ana kadar bir dağ, taş demeden bütün operasyonlarımızı sürdürüyoruz. Şehir içi operasyonlarımız da devam ediyor.
Ankara Ticaret Odası Kongre Merkezi'nde katıldığı KOSGEB Girişimcilik Ödül Töreni'nde konuşan Davutoğlu, genç kardeşlerimizi direniş adı altında teröre davet edenler başarılı olamayınca yurt dışında kapı kapı dolaşıp bizi şikayet ediyorlar, dedi. Kimileri yurt dışında Türkiye'nin itibarını düşürmeye çalışıyor, diye konuşan Davutoğlu sözlerini şöyle sürdürdü. Böyle bir süreçte Rus uçakları masum Türkmenleri, masum Arapları, masum Kürtleri Azez'de, Halep'te, İdlib'de, Bayırbucak'ta bombalarken koşa koşa Rusya'ya gidip destek bildirmek açık bir şekilde bu millete ihanet etmektir. O açık bir aymazlıktır. Moskova'da onlarla yan yana gelip Türkiye'yi eleştirmek sadece bu ülkeye değil, insanlığa da ihanettir. Başka ülkelerin başkentlerine gidip ülkenizi şikayet etmeyin. Bu ülkeye bir aidiyetiniz olsun. Demirtaş, İsrail'i hatırlattı. Rusya dönüşü gazetecilerin sorularını yanıtlayan Demirtaş ise kendisini ihanette suçlayan Davutoğlu'na yanıt verirken, yarın bir gün yutacağın lafları bugünden söyleme. Bak İsrail'le ilgili ne diyordunuz? Rusya'yla yarın öbür gün böyle olabilir dedi. Demirtaş, soruyorum, hırsızlar, memleketi parsel parsel satanlar mı hain, biz mi? Türkiye halkı hala bize hain diyorsa yapacağımız bir şey yok. Başarısız bir hükümet, kukla başbakan. Allah hepimizi korusun, gidişat iyi değil. Bir hükümetin hatalı yanlış politikaları toplumun tamamına fatura edilmemeli diye konuştu. HDP lideri, Rusya ile iş yapanlara, bu ülkede çalışıp eğitim görenlere yardımcı olmaya çalıştıklarını belirtirken şöyle devam etti. Geldiğimiz uçak bomboştu. Eskiden yer bulamazdık, kimdi bunlar? Orada çalışan, iş yapan insanlar, yardımcı olmayacak mıyız bunlara? Umurlarında mı bunların? HDP yardım etmeye çalışıyor, hainlikle suçlanıyor, hedef gösteriyorlar. Bizi hain ilan ettiler diye karşılarında diz mi çökelim? Hayır. Kendileri dünyada itibarsızlaşmış, tek liderlerle görüşemeyen bir siyasi yapıya dönüştüler. Bir de konuşabileceğimiz ülkelerin listesini versinler. Ermenistan, İran, Irak, Suriye'ye gidebilir miyiz? Komşu bırakmadınız, Katar ve Suudi Arabistan dışında gidilebilecek ülke bırakmadınız.